Evet Ufuk Başkanım. Adımız filocuya çıkacak ama senin için bir filo daha indirdim. Görüyorsun. 10 tane beğenmedin, 10 tane Mardin'de devamlı filo indiriyoruz. Şimdi filomuz daha indi. Yakalarsam bunu da sana hediye edeceğim. Evet, şöyle görüyorsunuz. Yakalarsak başkanın hediyemizdir. O nasıl Mardinlere karga diyorsa biz de bunlara karga diyoruz. Şimdi şunu yakalayayım. Ondan sonra yakalarsam videoma devam edeceğim. Evet Ufuk Başkan. Maalesef biliyorum üzülüyorsun ama kuşumuzu yakaladık burada. Bir filo kuşu. Çok da filodan anlamam ama kuşum ben de. Sahibine bulursan sahibine verebilirsin. Kuş sahibine yakışır. Bulamasan da artık hediye mi dersin, besler misin? O da senin kararın. Saygılar.